Hepinize merhaba arkadaşlar.
Good morning. You have been in suspension for days.
Evet, Portal'ın birinci bölümünü oynayacağız bir daha.
In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
Neden bir daha derseniz ben yanlışlıkla Portal'ın birinci videosunu sildim. Birinci bölümünü.
You will hear a buzzer.
Ve yeniden çekeceğim mecburen.
When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
Özür dilerim, o yüzden bölümleri biliyorum.
Good.
Birinci bölümü oynadığım yere kadar biliyorum, ikinci bölüme kadar.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor.
O yüzden herkesten özür dilerim yani, biliyorum.
Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise.
Keşke silmeseydim.
There is a framed painting on the wall.
Evet, buraya bakacağız.
Please go stand in front of it. This is art. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art.
O yüzden özür diliyorum herkesten.
You should now feel mentally reinvigorated.
En azından şimdi ses geliyor.
If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
İkinci bölümde belirtmiştim sesin gelmediğini. Ses gelmiyordu hakikaten videoda. Yeniden çekmem zaten bu konuda da iyi oldu ama yine de yani biliyorum
Good. Now please return to your bed.
bölümleri. Keşke bilmeseydim. Bilmeyince daha eğlenceli oluyor. Her neyse, bir şey olmaz.
Good morning. You have been in suspension for 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Nine, nine, nine. Güzel. Bu arada
This person
Hello?
uyumamız da yani efsane bir şey.
Anyone in there?
should vacate the enrichment.
Hello? Ah!
Curtis.
Oh, God. You look good.
Kafamız geldi.
Looking good, actually. Are you okay? How are you?
Abi süper ama süper uyumuşuz.
Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it slow.
Efsane.
Please prepare for emergency evacuation.
Efsane karı.
Stay calm. Stay calm.
Stay cool, stay cool.
Prepare. That's all I'm saying. Prepare. It's all fine. All right? Don't move. I'm going to get us out of here. Oh, you might want to hang on to something. Word of advice.
Allah aşkına. Gayet de uykum var. Saat bayağı geç oldu.
You all right down there? Can you hear me?
Yes.
Hello?
Seni duyabiliyorum. Can you hear me?
Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension.
Of elim bir dakika.
Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
Evet.
But don't be alarmed, all right? Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage.
Üf, çok konuşuyorsun.
Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes. Okay, what you're doing there is jumping. You just jumped. But never mind. Say apple. Apple. Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
Evet, bu gerizekalı evimizi bok gibi sürüyordu.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Bu arada tabloya <laughs> baktığımızda burada ay yoktu.
Okay, look, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water here.
Siktir mi be?
How are you doing down there? You still holding on? The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops
Ya ne oluyor ya?
Çıkmak istiyorum üstüne.
Waking up the bloody test subjects. Hold on, this is a bit tricky. And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything?
Lan hayır dolabım.
Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of. Why? It's close. Can you see?
Ay, bu arada sesim iyi geliyor mu bilmiyorum.
Why can't I make it through? Have I got enough space?
Umarım geliyordur. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Just gotta get through here.
Ben yani 3 kere aynı videoyu çekemem.
I just gotta concentrate.
Her neyse.
And whose fault do you think it's going to be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables?
Buralar sıkıcı.
All right, see, no, I hit that one.
Hadi çabuk sür geri zekalı.
I hit that one.
Bir de buraya bile bile çarpıyor. Bu oraya deli oldum. Allah'ım. Normal insanlar gibi yukarı çıktaydım biraz.
Okay, listen, we should get our story straight, all right? If anyone asks, and no one's going to ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right?
İlerleseydin çarpmana gerek kalmazdı. Man kafa. Biraz beynini çalıştır.
Not dead. Okay, almost there.
Ölmem, sen hiç meraklanma da.
On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're going to need to get out of here. I think this is a docking station.
Docking Station.
Get ready.
Yeah. Boom.
Good news, that is not a docking station.
Güzel. Hele şükür lamba gitti.
So there's one mystery solved.
Siktir olsun gitsin.
I'm going to attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical. Hold on.
Boom. Bu arada oyunun sesi geriden geliyor.
Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes, not bullet holes.
Neden? Çarptığında ses çıkmıyor da çarpmadan bir iki şey
Don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this.
gördünüz mü? Şimdi olmadı ama. İkinci çarpmasında oldu. Ya biz neyini bekleyeceğiz? Ben bu malın inmesini bekleyemem. Buradan inelim hemen.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center.
Bunu ve bu arada gördüğünüz gibi tuvalet de teknolojik.
We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control.
Buradan sıçtıktan sonra ışınlanıyor. Böyle lama ışınlanıyor gidiyor.
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue.
Bu arada kadınız.
These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
Onu da şimdi size göstereyim. Ya var ya bir de arkadaşlar Amnesia'yı indirdim. Ve Xbox hatası verdi.
The portal will open and emergency testing will begin in 3, 2, 1.
Bildiğin Xbox hatası verdi ya. Xbox hatası. Çok güzel bir oyundu oysa ki. He, bu ben kadın olduğumu gösterecektim değil mi? Evet, bir kezbanız. Keşke olmasaydı. <laughs> Neden kezbanız? Neden böyle adalet?
Cube and button-based testing remains an important tool for science, and even in a dire emergency.
Evet, şunu alalım ve bunu koyalım.
If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry. The odds of this happening twice are very slim. You have just passed through an Aperture Science material emancipation drill, which vaporizes most Aperture Science equipment that touches it.
Güzel. Geçelim. Bu arada bu oyunda tehlike falan var mı bilmiyorum. Mesela ileride sulu bölümler gelecek. Suya düşünce falan ölüyoruz. Yalnız onun dışında ölme yok herhalde. Yüksek bir yerden atlayınca da ölmüyor. Acaba ilerlerde bir zorluklar falan çıkar mı?
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temple.
Söylemeyin yani yorumda da, benden sürpriz olsun. Geçelim şuradan.
You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation drill may have emancipated the ear tubes inside your head.
Ya oyalanamam ya. Hemen çekelim, oyalanamam. Ben 3. bölümü çekecektim ama <laughs> yanlışlıkla sildim ya. Var ya, tam başlayacaktım abi bölüme. O aklıma geldi. Şimdi 3. bölümde de zaten belirtirim o sildiğimi. Şuradan geçiyorduk.
Good.
Güzel.
Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised.
Onun sesi iyi geliyor mu arkadaşlar? Şuradan biraz açalım sesini.
Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test.
Evet, şu an iyi mi bilmiyorum. Her neyse. İyi olmasa da benim
An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt.
seçim <laughs> iyi geliyor. Ben kendi sesimi ayarladım da hala oyunun sesini ayarlamada birkaç sorun var. Umarım şu an olmuştur. Hoparlörün sesini kısıyorum, mikrofonun sesini daha çok açıyorum. Böyle daha iyi sesim geliyor. Ama oyunun sesi az geliyor. Şimdi bunu 30 yaptım hoparlörün sesini.
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason.
Oyun şimdi sesi iyi gelmesi lazım. Mikrofonu 70 yaptım. Şu an güzel. Ah. Merhaba.
Hey, you made it!
Biliyordum senin geleceğini.
There should be a portal.
Evet, inelim buradan.
Whoa!
Of. Ben burada ilk videoda korkmuştum.
Can you see the portal gun?
Birden çöküyordu şerefsiz.
Also, are you alive? That's important. Should have asked that first.
Oyalanamam, oyalanamam kafacığım.
Do you know what I'm going to do? I'm going to work on the assumption that you're still alive, and I'm just going to wait for you up ahead.
Sen nereden konuşuyorsun bu arada?
I'll wait 1 hour, then I'll come back, and assuming I did my body, I'll bury you.
Ha, bu videoyu da biliyorum ya, çabuk bitecek ya. Çabuk bitecek ya.
All right? Go, team!
Ya.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form. A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork.
Güzel. Ya aynı yere oynayınca canım sıkılıyor canım. Konuşacak bir şey de yok. Güzel, güzel, güzel lan ha.
This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in 3, 2, 1.
Sen nesin? Ananı. Bölüm 4 değil. İmkansız bölüm. Bölüm 4 olması. Of. Basket atacağım. Eh. Eh. Buradan da atamazsam yok.
Great work.
Lan siktir.
Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part.
Ya atacağım oğlum.
Please disregard any undeserved compliments.
Atacağım. Ah. Lan. Ya. Atmama gerek kalmadı dibine. <laughs> Ha siktir. Allah'ım ya. Her türlü kırılıyor ya. Bir kere de oyunun hikayesi değişse kırılmasa. Yapay zeka. İleride gerçi çıkar yapay zekalı oyunlar. Onları sabırsızlıkla bekliyorum. Süper olur ya. <laughs> Çok fazla konuştum. Ama yine de sohbet olsun. Eğlenelim biraz. Zaten aynı bölümü oynuyorum. Sıkıcılık bu kadar olmamıştı. İstiyorsanız serilerden bahsedelim.
If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test.
Ama her videoda bahsediyorum. Bugün bahsetmeyelim. Adam güzel konuştu ha. Onu da söyleyeyim. Ay sıç bıraksana. Portal. Portal. Aa, acaba ne yok, Minecraft'ta da hata veriyor.
Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone.
Abi crash report hatası tüm oyunlarda hata verebilir mi bilgisayar?
All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as 1.1 volts.
Allah aşkına lütfen çözümünü bilen varsa bana söylesin ya. Çünkü gerçekten Minecraft'ı yani oynamak istiyorum ya. Vallahi. Ah, bir dakika.
Of kulağım. Ah. Ah, kulağım ağrımaya başladı ya var ya.
This next test applies the principles of momentum to movement through portals.
Öyle geniş bir kulaklık alabilsem.
If the laws of physics no longer apply in the future, God help you.
Gerçi alırım yakında. Ananı ya. O neydi abi? Yani ne kadar mantıksız bir şey oldu az önce. Anlamadım ne olduğunu. Oh no.
If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome.
Benim bir bölüm geçememem imkansız.
And remember, testing is the future, and the future starts with you.
İmkansız. Cause me and you everything. Yeah. Ha, ha, sik. Ya abi ya, işte neredeyse yine düşüyordum. Güzel, güzel. Nokta atışı yapacağım. Kararlıyım. Kararlıyım, nokta atışı yapacağım. Şöyle gelsem. Nokta atışı. Nokta atışı da o.
Good work getting this far, future starter.
Ya tam içinden geçip böyle asansöre uçmak
That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
Evet. Where will want to test? Neco Reis. Bir bölüm bir dakika. Bir bölüm daha geçti.
To ensure sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled.
Evet.
The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
Şurayı bir kapatalım. Neco Baba oyuna devam ediyor. Evet, ikinci bölümde burada kalmıştık. Her neyse, böyle videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.